Merhaba. Fit poğaça. Denediniz mi? Birlikte yapalım. Lazım olan malzemeler: şu bardakla 2 bardak yulafa ihtiyacım var. Bunları bunun içerisine koyup blenderdan geçireceğim. Tuz, bir yarım kaşık karbonat kullanacağım, 1 yumurta ve 2 yemek kaşığı yoğurda ihtiyacım var. Bu hamuru için. Daha sonra iç malzeme olarak 1,5 kaşık kadar patatesim var. Dün herhangi bir başka bir yemek için kullanmıştım. İçerisinden 1,5 kaşık kadar aldım. Çünkü patatesin poğaçaya çok yakıştığını düşünüyorum. Ben yakıştırıyorum en azından. Ve beyaz peynir. Tabii bunların hepsini kullanmayacağım. Gerektiği kadar ve bir kısmını birleştireceğim. Biraz pul biber, karabiber ve domates salçası. Bunlar iç malzeme olacak. En üstüne yumurta süreceğim. Çörek otu ve keten tohumu. Şimdi yapılışına geçelim. Aşamayla hepsini göreceksiniz. Öncelikle 2 su bardağı yulafımızı blenderdan geçirelim. Ve iç malzememiz de bu karışımın içerisinde olacak. Yani hamurumuz ve iç malzememiz bir bütün.
Parmaklarımı birazcık zeytinyağına bandırarak bunu yuvarlayacağım. Evet, tepsimizdeler. Bu arada fırınımızı 180 derecede ısıtmaya açtım. Şimdi üzerlerine yumurta sürelim. Yumurtamızın içerisine biraz önce kullandığım zeytinyağından bakın şu kadar, birkaç damla kadar kullanmak istiyorum. Şimdi üzerlerine biraz çörek otu ve biraz keten tohumu serpmek istiyorum. Keten tohumunu ezilmiş olarak kullanıyorum. Buna lütfen dikkat edin. Ezilmiş ya da öğütülmüş olmalı. Şimdi fırınım 180 derecede ısındı. Bunları üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğim. Poğaçalarımız 180 derecede önceden ısıtılmış fırında tam 20 dakikada piştiler. Bakın.
Ve şunu izler misiniz? Bakın. Hamur gibi. Yumuşacık. Görüyor musunuz? Ne kadar yumuşak. O kadar güzel oldular ki anlatamam size. Evet, birazdan sunumda görüşmek üzere. Mini poğaçalarımız sunumda. İçerisine peynir, biraz domates salçası, birazcık kavrulmuş ya da haşlanmış patates ve baharatlar koymuştum. Videoda izlersiniz. 180 derecede 20 dakikada piştiler. Salça olduğu için renkleri zaten kırmızı tonlarda. Güzel pişti. Bakın. Atıştırmalık. Karnınız acıktığında çayla rahatlıkla yiyebileceğiniz poğaçalar. İç malzemesini, yani yine hamurun içerisine karıştırdığım iç malzemeyi biraz daha fazla koyabilirsiniz. Arzu ettiğiniz ne varsa onları seçip onları ekleyebilirsiniz. Daha bol bol yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Sizlere hemen birini içerisini şöyle göstermek istiyorum. Bakın, patatesimiz, peynirimiz ve yumuşacık bir iç. Afiyet olsun.